Gitme, hep yanımda kal. Beni kollarına al. Pembe gülden de al, yanağından öperim.
Her annenin vardır değeri, kalbim işte onun yeri, sevgisinin sonu yoktur, annelerin hakkı çoktur.
Doğru sözler onda, şefkat dolu gözler onda, sevgi ışık var yolunda, melek annem, güzel annem.
Canım annem, kol açıp kanat gelen, ömrünü bize veren, biz gülünce sevinen, canım annem, gül annem.
Ne sevimli bir annesin, ne güzeldir senin sesin. Canımısın bilmem nesin, benim güzel anneciğim.
Annem, annelerin en tatlısı benim annem, benim annem. Melek gibi kanatlısın benim annem, benim.
Annem, anne hakkı ödenmez, sevmeye ölüm etmez. Bütün dünya benim olsa bir tanecik annem etmez.
Senden ayrı duramam. Benim biricik annem. Her sabah uyanınca seni ararım hemen.
Anne, kulağımda tatlı sesin. Ninni yavrum uyuversin. Sevgi bağın eksilmesin. Anneciğim biriciğim.
Ben annemi çok severim. Melek annem, güzel annem, üzülmesin sakın değil. Melek annem, güzel annem.
Annem, bugün anneler günü. En çok sevinen benim. Seni candan kutlar, ellerinden.
Canım annem, yemeyip de yediren, giymeyip de giyindiren, her an bizi düşüren, canım annem, gül annem.
Anneciğim, seni ben çiçekten yemişken, sen şaşlı bebekten canımdan çok severim.